Müşteri çekinin ve senedinin başka bir müşteriye ciro edilip verilmesi konusunu anlatacağım. Şu anda görüldüğü üzere müşterimiz X X Hastanesi'nin bize on bin iki yüz altmış altı T L borcu var. Fakat bizim de tedarikçiye on altı bin beş yüz yirmi T L borcumuz var. Diyelim ki X Hastanesi bize beş bin liralık bir çek versin. Çekle ilgili bilgileri yazıyorum. Çekin vadesi gelecek ay olsun. Çekin meblağı da beş bin T L olsun. Garanti Bankası çeki kaydettim. Kaydettim. Bir tane de senet versin bize. Senet vadesi de yazıldıktan sonra beş bin T L'lik bir senet girişi yapıyorum. Şimdi ben bu çeki ve senedi borcum olan firmaya vereceğim. Çek senetlerde sağ tuş, yeni, çek çıkış cari hesaba. Çeki vermek istediğim cariyi seçtikten sonra buradaki listede sağ tuş seç ile portföyümdeki bütün çekleri listeliyorum. Birden fazla çekim olabilirdi. Ben portföyümdeki X X Hastanesi'nden gelen çeki seçiyorum. Kaydettiğim zaman çekin tedarikçiye gittiğini buradan da görebiliyorum. X X Hastanesi'nden almış olduğum çek tedarikçi isimli cariye devredildi. Cari kartlara bakıyorum. Tedarikçiye on altı bin T L borcum vardı. Burada görüldüğü gibi beş bin T L senet ile bu rakam on bir bin beş yüz yirmi T L'ye düştü. Çek senetlere geliyorum tekrar. Yine sağ tuş, yine bu sefer senet çıkış cari hesaba diyorum. Senedi çıkmak istediğim cari hesabı seçiyorum. Yine alt listede seç tıkladıktan sonra portföyümdeki senetlerin listesi geliyor. Seçtim. Kaydet düğmesine bastım. Cari kartlara geldiğim zaman borcumun beş bin lira kadar tekrar düştüğünü gördüm. Eğer çek senetlerden ben bu yaptığım işlemleri geri alırsam Tekrar borcumun on altı bin beş yüz yirmi T L'ye yükseldiğini gördüm.